Tatlıses ve Yasemin Şefkatli çiftini İstanbul gecelerinde bir mekan çıkışında görüntülüyoruz. Yasemin Şefkatli eşinin çok iyi bir baba olduğunu söylüyor.
E, çocuklarla çektiği
Ya şahane bir baba görüyorsunuz işte zaten. Ben ne anlatayım ki daha?
Koyu bir Fenerbahçe taraftarı İdo Tatlıses. Peki maç izlerken yaptığı ilginç totemleri var mı?
maçlarda.
Totemlerimi söylersem burada bana artık psikopat diye bakarsınız. <laughs> Ben totemlerimi söylemeyeyim.
Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü ile Adana Akyatan'da yürüttü Yeşil Deniz Kaplumbağası izleme ve koruma çalışmalarının yirminci yılında Kaan Urgancıoğlu Türkiye Doğa Elçisi oldu. Kaan Urgancıoğlu ve ekip Yeşil Deniz Kaplumbağalarını böyle denize saldı. Sosyal medyada çok sık paylaşım yapmayan Ebru Gündeş'ten bir çocukluk paylaşımı geldi. Ebru Gündeş, çocukluk yıllarına ait bir karesi ve güncel halini yan yana koyduğu bu paylaşımına hiç değişmediğim doğrudur notunu düştü. İrem Derici'den hayranlarını üzen bir haber geldi. Ünlü şarkıcı sosyal medyadan yaptığı bu açıklamayla evinde talihsiz bir kaza geçirdiğini şu cümlelerle anlattı. Dün apartman çıkış kapısının girişindeki merdivenlerden ayağımın boşluğa gelmesi sonucu düşerek başımı çarptım. Kısa süreli baygınlık sonrasında hastaneye kaldırıldım ve başıma on dikiş atıldı. Düşmenin etkisiyle yüzümde de morluklar oluştu. İrem Derici açıklamasının devamında başına gelen talihsiz durum nedeniyle hastaneden aldığı rapor doğrultusunda Çeşme ve Kıbrıs konserlerini gerçekleştiremeyeceğini bildirdi. Arhavi elli birinci Kültür Sanat Festivali'nde Simge Sağın konser verdi. İddialı sahne kıyafetleriyle çok konuşulan Simge Sağın bu konserinde mor gömleği ve mor taytı tercih etti. Arhavi elli birinci Kültür Sanat Festivali'nde Ece Seçkin ve Berkay da sevenleriyle buluştu.
Yıldız Tilbe'nin Harbiye konserine uzanıyoruz. Simge Sağan, annesi Neriman Sağan'la konseri izlemeye gelen isimlerden. Ünlü şarkıcı Yıldız Tilbe'yi izleyeceği için çok mutlu.
Bu akşam annemlerle birlikte Yıldız ablayı izlemeye geldik. Ee, onu evet evet. Yıldız ablayı çok seviyorum ya. Onu izlemek, yani onu özlüyorum izlemeyi. O yüzden özlediğim bir gün, boştum da bugün. Şükürler olsun, onu izleyeceğim ailemle birlikte.
Elif Buse Doğan ve Tülin Şahin de Yıldız Tilbe'yi izlemeye gelenler arasındaydı. Sahneye çıkan Yıldız Tilbe beyaz elbisesiyle dikkat çekti.
Dayan yüreğim dayan, dayan yarına inan. Gün gelir acılar ezberlenir, iyileşir zamanla yara.
Yıldız Tilbe eşsiz sesi ve sevilen şarkılarıyla unutulmaz bir konsere imza attı.
Yapamıyorum seni sevmeyi, ağır ölüyorum.